İnternet koptu galiba arkadaşlar da not olarak yazdılar, mesaj da attılar. Ee, bulunduğumuz bölge itibariyle bir durum olabilir. Havaalanına yakın bir bölgedeyiz. Genelde de internet sorunu bazı bölgelerde yaşıyoruz ama burada şu ana kadar yaşamamıştık. on on dört geçiyor arkadaşlar. on dokuz dakika oldu. Yani hiç kimse böyle bir şeyi ne umut eder ne bir aksilik olsun. Kuş iki iki buçuk saat uçan, e, eke, görev yapan ve kupalara son dönemde uçan bir hayvan zaten. Yani Allah korusun bir aksilik olmasından da tabii ki korkuyoruz. Yarışmacı kuş sıfır dokuz yirmi dokuzda turnuvamıza kalktı arkadaşlar. kırk altı dakika oldu. kırk altı dakika içerisinde beş geçerli sayı yapmıştı. Yetenekleri doğrultusunda kağıda yazdığımız. Yalnız yarışmacı kuş sıfır dokuz elli beşte buradaki misafirler, gözlemciler, kuş sahibi, bölge sorumlumuz ve benim kontrolümde e, havada uçuşunu sergileyen kuş sıfır dokuz elli beş itibariyle hiçbir şekilde yüksek uçumdayken, kuş yani alçak mesafede sağa sola hamle yapan bir kuş pozisyonda kesinlikle değildi. Yüksek uçaktayken e, bir anda gözden kayboldu. E, hiç kimse de ne oldu ne bitti, bir aksilik mi oldu, bir terslik mi oldu diye bir yorum yapamadık. Çünkü yarışmacı kuşu gözle görünmeyecek şekilde kaybettik. sekiz adam bir kuşa sahip çıkamadık. sekiz dokuz kişiyiz, bir kuşu zapt edemedik. Seko aleykümselam, Kemal Kaya aleykümselam Kemal, nasılsın kardeşim, iyisin? Aynen Çağrı Kulu yazık oldu aynen. Bülent İçer vallahi yarışmacı kuş hedef merkezinde sıfır dokuz elli beşe kadar. Yarışmacı kuş en son sıfır dokuz kırk sekizde son geçerlisini yaptı hedef merkezine. beş geçerli devam ediyor. sıfır dokuz elli beşte de yarışmacı kuş yani yirmi bir dakika önce yirmi bir dakika önce yarışmacı kuş hiçbir şekilde gözle görülmeyecek şekilde hedef merkezinden kayboldu arkadaşlar. Üzülerek. Aleykümselam Ömer Biran. Kolay gelsin Kemal'im. Can sağlığı olsun kardeşim de hepimiz koşturalım. En önemlisi can sağlığı. Arkadaşlar İzmir'deyiz. Mehmet Olcar abimizin misafiriyiz. Bugün turnuvamıza Bozbenekli Eke iki buçuk yaşında son dönemlerde devamlı kupalar attığı bir hayvanı kaldırdı. Yarışmacı kuş yetenekleri doğrultusunda beş geçerli sayı yaptı.
sıfır dokuz elli beş itibariyle de yirmi iki dakika önce yarışmacı kuş hedef merkezinden gözle görülmeyecek şekilde başına bir aksilik geldiğinden korkuluyor. Maalesef bu süremiz otuz dakika. Bunu iki üç defa söyledim ama bir daha söyleyeyim. sıfır dokuz elli beşte gözden kaybolan kuşun otuz dakika içerisinde en azından bir gözlemci, kuş sahibi bizim tarafımızdan gözle görüldüğü an puanlaması devam eder. Sefer aralığı kuralını bekleriz bu sefer de. Doğru seferi yapması gerekiyor. Bu da otuz altı dakika. Yani o otuz dakikaya beklemesek bile zaten otuz altı dakikalık sefer aralığı kuralına takılıyor. Gözle görülmediği için iki kural birbirine zaten yakın. Yani iki sebepten dolayı da diskalifiye sebebi yüksek bir pozisyondayız şu anda. Hem sefer aralığı kuralı hem de otuz dakika gözden kaybolma süresi dediğimiz bu süreyle alakalı arkadaşlar. Yani uçuyor olsa en azından bir bölgede bu kadar adam görür. Değil mi Mikail abi? Yani uçuyor olsa en azından bir bölgede gözükür yani. Çok geniş kapsam bir de yani bölge itibariyle gözle en az dört beş kilometreye kadar her tarafa açık.
Kendini en azından kendini kendini gösterirdi.
Yani bölge açık yani hani en azından kuş göstertir. Yani kuşu ya bir şey bir yere soktu benim tahminim.
Şu anda kendini gösterir.
Yani atmaca, kartal böyle bu tarz ya da
Şimdi İzmir bölgesi zaten atmacanın yani aşırı olduğu bir yer.
atmacanın çok olduğu bölge aynen. Aynen.
Yani bir de e, şu anda hemen hemen bir ormanın içinde gibi düşün.
Evet.
Yani burada bir de hava kapalı şu anda.
Hava bir de puslu biraz şey.
Aynen. Yani kuşun başına büyük bir ihtimal bir şey geldi. Şu anda yani
Bir de kuş yani hiç uçum süresiyle daha yirminci yirmi beşinci dakika e, gözümüzün önünde beş tane geçerli yaptı.
tabii şu anda kaç dakika?
Hani bu tarz tipte stilde yorulup da hani bir yere düşecek pozisyonda da değildi.
Aynen. Yok değil.
Ya tek korku sanki Allah korusun sanki bir başına bir atmaca saldırısı veya bir aksilik. Yani gözle görmediğimiz için bu yorumu sadece şey için yapıyoruz. Hani bölgenin zorluklarından dolayı yapıyoruz.
Büyük bir ihtimal atmaca saldırı.
Yoksa gözle görmedik.
Yani görmedik ama büyük bir ihtimal atmaca saldırdı.
Atmaca saldırısı olabilir. Çünkü kuş yirmi beş dakikada hamlelerini yaptı. Sonrasında da gözle görülmeyecek şekilde kayboldu.
Şu anda en, en kötü yine kendini gösterir.
E ya görürüz, şu bölgede görmeme şansımız yok. Geniş bir bölge, arazi bir bölge, etraf açık. Bu kuş uçuşunu sergiliyor olsa her halükarda bu kadar insan bir şekilde bir yerde görür. Maalesef üzülerek geçmiş olsun diyoruz. on dokuz geçiyor arkadaşlar. Ee, on dokuz yirmi dört dakika olmuş. Yani süremiz daha altı dakikası var abi.
Vallahi kuş hayatta
Hiç hayat, evet, bu kadar da kupaya uçan iki, birkaç gün önce de uçtu zaten kupaya. İki gün önce de kupaya uçtu.
saat.
İki buçuk saat uçtu. Sonrasında bizim kupamıza kalktı. Yani Allah korusun sanki işte dediğim gibi başına bir aksilikle alakalı bir durum gelmiş olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar yetenekleri doğrultusunda beş tane iyi niyetli hedefine, sakin uçumlu, hedefçi, kalitesi doğrultusunda da beş tane kağıda sayısını yazdık. Eke bir kuş. sekiz on tane kupaya uçtuğu söyleniyor.
Hangi kupada hangi sıralamada olduğuyla alakalı bir bilgim yok ama şu anda yarışmacı kuşun üzülerek yirmi beş dakikadır net, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar, notumu aldım buraya, sıfır dokuz elli beşte gözden kaybolma dakikasını not aldım öncesinde. O, yani o süreyi baz alarak devam ediyoruz arkadaşlar. En son seferinde sıfır dokuz kırk sekizde yaptı arkadaşlar kuş. Yani son seferinden sonra bir altı yedi dakika daha bu bölgede yakın mesafede uçuyordu kuş. Öyle çok aşırı gezen bir kuş değildi. Ama son o dediğim süreden sonra maalesef üzülerek kuş gözde görülmedi. Nasip kısmet diyeceğiz artık bu dakikadan sonra. Gönül işte ister ki kuşçuluğun bir şey tarafı da burası. Yapacak hiçbir şey yok. Yarışmacı kuş.
Şerefsiz de bugün hep hemen gezme. Normalde yavaş yavaş açılıyor. Bugün tam gezme. Yavaş yavaş açılıyordu, geldi buraya döndü. Böyle gitti, böyle gitti bir daha çıkmadı.
Bu tarz aksilikler işte maalesef oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O kadar kilometre yol geldik Ankara'dan, işte bilemiyorsun. Gönül ister ki en güzel günü bugün olsun. En çok güzel bir puanlama çizelgesi çıkarsın. Bütün istek, inanç, hazırlıklar, emek tamamen bu yönde. Şu an yirmi yedinci dakikası arkadaşlar, yarışmacı kuşun gözde kaybolduğu dediğimiz süre yirmi yedi dakikadır. Yarışmacı kuş gözde gözükmeyecek şekilde hedef merkezinin bulunduğumuz bölgede maalesef kayıp. Hayvanda bir ezginlik de vardı yalnız. Ee, hayvanda bir ezginlik vardı. Hayvan yıpranmış da olabilir. O anlamda hayvan biraz ezgindi arkadaşlar. Yani gördüğümüz e, yirmi iki yirmi üç dakika havada gördüm ben hayvanı. Hayvan biraz yıpranmış, artık üstüme gelme. E, omuzlar böyle hani artık acı çekiyor pozisyonda, biraz ezilmiş bir haldeydi.
Karslı Ferdi Uğur'a teşekkür ediyorum kardeşim, sağ olasın. Sağ ol kardeşim. İzmir'deyiz. Mehmet Olcar turnuvamıza bugün Bozbenekli Eke iki buçuk yaşında bir kuş kaldırdı. Yarışmacı kuş beş geçerlisinden sonra sıfır dokuz elli beşte gözde kayboldu. yirmi dokuz dakika oldu. Mikail abi yirmi dokuzuncu dakikadayız.
Bir dakikası var.
Bir dakikası var. Yani süre tüzük kuralı otuz dakika diyor. Ben zaten buraya notumu almıştım abi şöyle şurada.
Tabii. Bir dakikası.
Senin de kontrolünde zaten olay. Hani üzülerek yarışmacı kuşun son bir dakikası. İnşallah Engin Kaya Kaya bizim de düşüncemiz, iyi niyetimiz o yönden. İnşallah bir aksilik olmamıştır. Emek var, uğraş var. Kupalara uçan eke bir hayvan. Görev yapan bir hayvan. beş tane de geçerli yetenekleri doğrultusunda kağıda sayısını yaz-, yazdık. İnşallah gelir. yirmi altıncı dakikaya girdiğimizde otuz dakikalık süreyi saniyelerle de vermiş oluyoruz. Ama yani dediğim gibi süre falan, e, önemli değil. E, kuşun başına bir şey gelmesin. Sağ salim evine gelsin. En azından kuşa yazık olmasın. Emek boşa gitmesin. Bu kadar uğraş var. iki senenin emeği var. En azından bir terslik olmasın. Tek düşüncemiz, temennimiz bu yönde ama, e, yarışmacı kuş sıfır dokuz elli beş itibariyle şu anda otuzuncu dakikanın içerisindeyiz. yirmi altı olduğunda otuz dakikalık gözle görülmeme süremiz dolmuş oluyor. Biz de hani zaten yarışmacı kuşların her halükarda yanık hakları, detayları oluyor ama dediğim gibi şehir dışı bölgesi kolay değil. Şartlar, git gel, detaylar, masraflar, artık camia içinde zorluklar tabii biliyorsunuz. Şehir dışı zaten turnuva tüzük kuralları gereği puanlamalara ben yalnız gidiyorum. O bölgedeki bölge sorumlumuz, arkadaşımız, dostumuz kimse o bize destek oluyor. Burada da Mikail Yıldız abimiz yanımızdaydı. Beraber puanlamada baş başaydık. İnşallah emekler boşa gitmez. İnşallah kuş sağ salim evine döner diyelim. Şu anda da sıfır dokuz elli beş geçe, şöyle göstereyim arkadaşlar. sıfır dokuz elli beş geçe gözle görülmeyen kuş on yirmi altı otuz birinci dakikaya da girdi. otuz dakikalık süre otuz dakikalık süreyi tamamen doldurduk. Yapacak bir şey yok. Nasip inşallah bir aksilik olmaz. Ben şöyle puanlamayı dur puanlamayı durduruyorum arkadaşlar burada. Şuraya da şöyle otuz dakika otuz dakika gözden kaybolduğu için
Yok be ya.
gözden kaybolduğu için puanlama durdurulmuştur. Puanlama durdurulmuştur.
Notumu aldım arkadaşlar. Şöyle de size otuz dakika gözden kaybolduğu için puanlama durdurulmuştur. Üzülerek maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Böyle bir şey istemezdik ama yapacak hiçbir şey yok. Böyle bir aksilik oldu. Geçmiş olsun diyoruz. Mehmet abiye döndürüyoruz. Sonrasına karar veririz. Mehmet abi bu ne şanssızlık. <laughs> Nazar mı var? Bir, şöyle boynuzlu bir koç mu kessek buraya? Ne yapsak açılışa açılışa? Bir terslik, aksilik. Yapacak bir şey yok. Yani büyük bir ihtimalle yani hiç bu yani büyük bir ihtimalle atmaca saldırısı olabilir.
Şahin almış. Ya bir aynen. Bir senedir uçuyor bu kuş hayatta bir yere atmadı.
Çünkü hiç o kadar uçuyor. İki gün önce kopaya konma uçmuş bir kuş.
Orada Şahin var ya.
Yani arka bölgeye geçince ağaçların o tarafta kuş büyük bir ihtimalle bir aksilikle gitti.
Abi sekiz kupaya uçan kuşağına kadar bir
Aynen aynen aynen.
on bir
yaramaz.
Göz
kupa. on bir.
Bugün bu on birinci kupası oldu.
on birinci kupa. Aynen.
O günde iki saat yirmi dokuz dakika kanat.
Zeki abi sen de gördün abi durum. <laughs> Yani gözden kayboldu bir de gönül Allah büyük aynen.
Allah korusun. Atacak olsa
Aynen.
Samet.
yirmi dakikada
Aynen.
Yayın kapat yayını.
Ne kapatacağım?
Ya kapat yayını.
Aha. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sonrasına bakarız nasip kısmet. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Biz biraz sohbete devam edelim.